İyi akşamlar arkadaşlar. Bugün kirazlı hırkamı başladım. Bu kolu 50 ilmekle başladım. Kolunu tekstil tipi lastik yaptım. 50 ilmekle başladım. Burayı 50 ilmek, sonra lastik bittikten sonra hepsini birden artırarak 67 ilmeğe çıkarttım. Burası kolu. Böyle düz örüyoruz bunları. Sonra üzerine kirazlarını yapacağım, dikeceğim. İnşallah sizlere video şeklinde anlatacağım hepsini de. Kolunu, lastiğini 3 numara şişle başladım. Sonra üst tarafa geçerken 4 numara şişe taktım. Biraz lastik daha toparlı olsun diye. Düz tarafında düz örüyorum. Burada ters tarafında ters örüyorum. Tekstil tipi lastikle başladım. 50 ilmek, 50 ilmekle başladım. Sonra 67 ilmek artırarak kolunu devam edeceğim. İnşallah ördükten sonra size tekrar çekerim. Bu kolunu başladım şimdi. Kaç sıra yapmışız bir sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 5, 16, 17, 18, 19, 20 sıra yapmışız lastiğini. 20 sıra yapmışız lastiğini. Tekstil tipi lastik biraz değişik. Arkada tersini ters örüyoruz. Düzünü düz örüyoruz. Ama ön tarafta tersleri örüyoruz. Düzleri örmeden gidiyoruz. İnşallah diğer kolun başlangıcında size göstermeye çalışırım. Burası kolu. Kırmızı yeşil ipliklerle kiraz yapıp üzerine dikeceğiz. Her bölümünü bitirdikçe size çekip atmaya çalışacağım.